Saç, sakal ve kaş ekimine ilgi var. Hatay'ın İskenderun ilçesinde özel bir sağlık kuruluşunda saç, sakal ve kaş ekim işlemleri yaptıklarını belirten Ekim Koordinatörü Meryem Doğan, yedi yıllık süreçte hastaların bu işlemlerden çok iyi sonuçlar aldıklarını söyledi.
Genelde erkek hastalarımız daha yoğunlukta. Ee,
Saç Ekim Koordinatörü Meryem Doğan, saç, sakal ve kaş ekimi için erkek ve kadın hastaların kendilerine başvurduğunu belirterek, genelde erkek hastalarımız daha yoğunlukta, dedi.
Dünyada kullanılan F U E yöntemini kullanıyoruz. Kullandığımız uçlar farklı. Ee, genelde hastalarımıza safir uçla kanalları açıyoruz. Ee, yaramız daha hızlı kapanıyor. Daha hızlı bir iyileşme sürecine geçiyoruz bu şekilde.
Uyguladıkları yöntemle hastaların sonuçlardan memnun olduğunu ifade eden saç ekim koordinatörü Meryem Doğan,
Ee, Saç simülasyonu da yapıyoruz ayrıyeten. Ona yeni başladık. Saç dövmesidir bu ayrıyeten. Hani saç ekimi sürecimiz şu şekilde. E, işlemi yaptıktan sonra üçüncü günü biz hastayı tekrar davet ediyoruz. İlk yıkamasını yapıyoruz. Yıkamadan sonra on gün e, evde aynı şekilde yıkamasını gösteriyoruz, yıkayış şeklini. Daha sonra onuncu gün bütün kabuk dökme e, süresi bittikten sonra hastamız ilk iki ay ekilen saçlarının dökülmesi, sonrasında da yeni saçları, yani üçüncü aydan sonra yeni saçları çıkmaya başlıyor. Bu süreç altı ayda e, tamamlıyor kendini. Bazı hastalarımız bir yılda da sonuç alabiliyor. Bu biraz e, yapısal bir durum, kan dolaşımıyla alakalı. E, ama en kötüsü bir yılda tüm hastalarımız sonuç alıyor. Anesteziyle, lokal anesteziyle yapılan bir işlem. Basınçlı cihaz kullanıyoruz. Çok ağrılı bölgelere biz basınçlı cihazla anestezi yapıyoruz. Daha sonrasında geriye kalan kısımları da iğnelerle uyuşturuyoruz. altı ila sekiz saat sürüyor işlemimiz. Ee, ilk böyle bir iki üç saatini yüzüstü yatarak geçiriyor hasta. Sonrasında sırt üstü yatıyor. Hastalarımızın işlem sonrasında dikkat etmesi gereken konular, e, sıcaktan kaçınacaklar, çok terlemeyecekler, bol su tüketecekler, tuzlu ve baharatlı yemeyecekler. E, İlk altı aylık süreçte e, tıraş makinesiyle tıraş olmalarını önermiyoruz. Makasla kısaltmalarını istiyoruz. İlk iki üç ay kadar da hamam, sauna, sıcak olan her şeyden uzak durmalarını istiyoruz. Genelde bu işlem kış aylarında daha çok yapılıyor. Donör bölgesi yetersiz olan hastalarımız var. Onlara saç ekimi yapmıyoruz. E, kalp rahatsızlığı, şeker hastalığı, tansiyon hastası olan hastaları işleme almıyoruz. Yaş aralığı şöyle, yirmi beş yaşından sonraki her bireye uygulanabilir. Bayan hastalarımız da çok mevcut. Biz onlara da mezoterapi ve P R P tedavisi başlıyoruz. Onlarla da çok güzel sonuç alıyoruz. yedi yıldır saç ekim koordinatörlüğü yapıyorum. Ee, doktor kontrolünde alıyoruz biz bu işlemleri. Ekiple birlikte çalışıyoruz.